Bir bekleyiş içerisinde iyi bir haber almayı bekliyorlar. Bu soğuk içerisinde battaniyelere sarılarak veya yakınları da umutla gergin bir bekleyiş içerisinde iyi bir haber almayı bekliyorlar. Bu soğuk içerisinde battaniyelere sarılarak veya ateş yakarak ısınmaya çalışıyorlar. Belirli toplanma alanları oluşturuldu. Hemen bundan da bahsetmek lazım. O toplanma alanlarında yardımlar yapılmaya başlandı. Çadırlar kurulmaya başlandı. Fakat çok daha fazlasına ihtiyaç var. Çünkü elektrik yok, doğalgaz yok. Çeşitli yardımlar getirildi. O yardımların da daha organize şekilde getirilmesi konusunda çağrılar, talepler var. Öte yandan odun sıkıntısı başlandığı yönünde vatandaşlar geliyorlar. Bu şekilde bize bir bilgi veriyorlar. Şimdi bakın bir şerit de çekiyor jandarma ekipleri ve diğer gönüllü ekipler. Çünkü evet gönüllülerin müdahalesi çok önemli, desteği çok önemli ama tabii belirli bir alanda kalabalık yaratmamak da bir o kadar önemli. İşte bu yüzden bir şeritle de önlem alındı. Şöyle bir tekrar bilgilerin üzerinden geçelim. Son bilgilerin tabii çok sayıda alanda çalışmalar devam ediyor. Bizim bulunduğumuz yer alanlardaki çalışmaları şöyle bir tekrar hatırlatalım. Bundan 15-20 dakika öncesine kadar asansörde, deprem anında asansörde sıkışan 4 kişilik bir aile kurtarıldı. 2 kişiden hayat belirtisi alındı ve o kişilere ulaşmak için de aralarında madencilerin de bulunduğu uzman ekipler çalışmayı sürdürüyor.